Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Gökçedere köyünü tanıtacağım. Şu anda gösterdiğim alan Gökçedere'nin her yaz burada toplanıp yağmur duası yaptığı alan orası. Şu tepede orada yağmur duasının yapılıp oradan her yaz yapılan yağmur duasında köylüler birbirleriyle hasret gideriyor. Yani dua amacıyla uzaktaki akrabalar falan buraya gelip birbirleriyle hasret gideriyorlar. Buradaki ağaçlık alan Gökçedere'nin ağaçlık alanı. Gökçedere kuş bakışı böyle gözüküyor. Her yaz dediğim gibi burada her yaz toplanılıyor. Yağmur duasının yapıldığı alan hemen Gökçedere'nin çıkışında. Hemen şu tepede. Burası Gökçedere'mizin su deposu. Gökçedere'mizin kuş bakışı olarak böyle. Çok büyük bir köy değil zaten, nüfusu 170 civarındaymış en son bakıldığında. Köyümüzde tarihi olarak bir camimiz var. Köyümüzden baktığımızda çubuk gözükmekte. Köyümüzde iki çeşme bulunmakta. O çeşmelerden biri de İkra Yağmur Asar Hayratı. Buradan temiz bir şekilde suyumuzu içebiliyoruz. Su içilebilir, temiz. Köyümüzde ek olarak bir tane de parkımız var. Çok büyük olmasa da hiç yoktan iyidir. Köyümüzde temel geçim kaynağı hayvancılık, zaten her yerde balyalardan görebiliyorsunuz. Hatta orada evin duvarına yazılmış kurbanlık bulunur diye. Yanlış bildiğim ortaya çıktı. Köyde aslında 4 çeşme varmış ama ben birinin yerini bilmiyorum. Bunu biliyorum da aşağıda var bir tane. Köyümüzün camii bu yenilenmiş hali. Yenilenmeden önce 1417 yıllarında kurulduğu söyleniyor. Yenilenme yılı 2023 diye gözüküyor. Çubuk Müftülü Gökçedere Camii. Camimiz şu an göstereyim. Yenilenmeden önce 1417 ile 1966 yılları arasında, yani 1417 yılında kuruldu. 1996 yılında da ilk yenilenmesi yapıldığı söyleniyor. Burası bizim köyümüzün tandırı. Burada köyün hanımları burada birlikte burada geliyorlar buraya birlikte ekmeğini, gözlemesini yapıyorlar. Çok eski bir yapı değil zaten belli. Hemen tandırın yanında köyümüzün eski evlerinden bir tanesi bulunuyor. Görüyorsunuz kullanılmaz halde çok eski bir ev. Burası Gökçedere'nin derneği Gökçeder. Hemen caminin karşısında.
Burada insanlar cenazelerde falan burada yemek yeniliyor. Köyümüzün eski evlerinden biri de burası. Köyümüzün çeşmesinde böyle her zaman su dolduran insanları görmek normal. Video çekimi için kardeşten izin aldık. Burası bizim köyümüzün mezarlığı. Şuradaki orası benim babaannemin, iki tane halamın ve büyük babaannemin yattığı yer orası. Köy kuş bakışı böyle gözüküyor. Burada dediğim gibi köyün en büyük geçim kaynaklarından biri olan hayvancılığın yapıldığı büyük yerlerden birisi. Şu ileride bir tane daha var. Şu an ona gidiyorum. Burası muhtarımızın az önce dediğim yer. Burası muhtarımızın kendi mandırası. Burada hayvanlarına kendi bakıyor. Sütünü satıyor. Hayvanların sütünü satıyor. Burası da hemen köyümüzün girişindeki aşağı mezarlık diye geçiyor. Köyün girişindeki. Hey, şurada bir tane daha hayrat var. Mustafa Yavuz. Mustafa Yavuz hayratı.